Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Seher'in mektubunu okudu ama Yaman hala ne yapacağını ve Yaman nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Seher mektubunda Yaman'a her şeyi anlatmış. Yaman'ın karşısına çıkacak kişinin Yaman için endişelenmesi ve merak etmesi gerekiyordu. Nana Yaman'ı merak etti. Nana Yaman'ın iyiliğini düşünüp Nana Yaman için yine Yaman ile kavga ediyor. Yusuf zaten Nana'yı çok seviyor. Yaman Nana'nın doğru insan olduğunu anlayacak. Ama Yaman Nana'nın ne düşündüğünü merak edecek. Nana ise Yaman'ın her zaman kötü davrandığını ama bu kez kendisinin üzülmesine neden olan şeyin ne olduğunu düşünüyor. Bir söyleyelim Nana, sen Yaman'a çoktan aşık oldun. Nedim ise Nana'ya bir bardak su verdi. Nedim Nana ile ilgili hayallere dalacak. Nedim ilk uyuşturucu sevkiyatını da yaptı. Nedim yakında Yaman'ın gemilerine polis baskını yapılmasını sağlayacak. Ferit Yaman'a yardım etsin. Pislik Nedim hak ettiği gibi hapishaneye girsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Nana birlikte bahçeye çıkacak. Yaman'ın hediye ettiği çiçeği bahçeye dikmek isteyecekler. Yaman Nana'nın bu çiçek gibi konağa kök salmasını isteyecek. Nana ve Yaman'ın konuşması maalesef hep ertelenecek. Yakında Yaman Nedim'in ihanetini öğrenecek ve birçok kötülük yüzünden Nana ve Yaman aşkı başlayamayacak.